A**ayım.
Ya da abla.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ne oluyor lan?
Oğlum. Aa,
Ne oldu mu? Var mı senden bir şey?
yok bende bir şey.
Of. Ya derdin ne bu kadar basıyorsun ya? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Var mı bir şey kanka?
Yo yo vurdum. Ah.
Ya derdin ne ya? Birader iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ağrıyor ya. Şu anahtarı aldın mı?
Hayırdır oğlum? Aldım aldım.
Orada bir şey var mı? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi.
Kanka iyi misin bak?
Kanka iyiyim iyiyim.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi bir şey yok. Ah.
Kardeşim.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok da kanka.
Ne oldu abim ya?
Abi arkadan vurdu adama.
Abi.
Biz de biz de patlıyorduk.
He?
Siz mi yaptınız kazayı?
Biz zor durduk.
Yok ben tanımıyorum ya. Geçmiş olsun.
Gel kanka. Sen iyi misin?
İyiyim ya. Ağrıyor. Sende bir şey yok değil mi?
Bende bir şey yok da. Kıl payı vurdum biliyor musun?
Yemin ederim kıl payı.
Çarptın ama çok tatlı çarptın yani.
Çarptım aynen. Dururdu belki motor da ön bırakmasın diye basmadım.
Of. Ablacım sakin ol.
Bir şey yok lan, bir su için.
Tamam biz...
Sakin ol. O...
Biz çarptık size arkadan. Siz size çarpınca biz de size çarptık.
Yo yo ben ar arabayı gördüm. Toplayamadı B M W, B M W bana vurdu.
Abi toplayamadı değil.
Derdi ne böyle basıyordu ya?
Yanımdan çok hızlı geçti.
Geçti. Işık da kırmızı yanıyordu burada ya.
Makas atacaktı, atamadı da makası. Anladın mı? Size çarptı.
Var mı senin bir şey?
Bizde bir şey aşkım.
İyi misin?
Ya ben kafamı vurdum ama bilmiyorum ya.
Ablacığım sen bir... Abi su yok mu arabada? Bir su falan içir.
Yok.
Sen bak burnunu vurmuşsun.
Ha?
Burnunu vurmuşsun.
Yok yok, bu güneşten kızarmış.
Var mıydı? Tamam.
Önceden ya.
Tamam.
Sen sakin ol abla.
Abla bir su içsene sen, bir elini yüzünü yıka.
Getiriyor getiriyor tamam.
İyi biraz otur ablam.
Ortalıkta mahvoldu ya. Arabanın arkasına baksana.
Aşkım tamam. Abi sen polisi arasana.
Abla yavaş.
Aşkım tamam.
Ay bu ne ya?
Tamam. Bizlik bir şey yok. Araba kasko sigorta var tamam. Tamam.
Adamı
Abla
Tamam.
aradılar ne Allah aşkına söyle fotoğrafını çek.
hiç şey yapma. Bak suçlu o.
Kasko sigorta.
Sen hiç canını sıkma böyle şeylere.
Kasko sigorta var, sıkıntı yok.
Bunların hepsi hallolur.
Aynen.
Sağlığınıza, canınıza bir şey
Olmasa da bir şey olmaz, anladın mı?
Aynen.
olmasın. Bak canınıza bir şey olmasın. Hiç şey yapma.
Aşkım, aşkım.
Oğlum arabanın direğini şeyi koparmış.
Kanka git bak bak. Bu araba direkt pert gider.
Hadi gidelim ya hadi.
Sen B M W'nin halini gördün mü?
Aynen.
Sende var mı bir şey?
Ben de.
Motoru bir kenara alsanız araba çarpacak.
Kanka baktım ben hiçbir şey yok. Buna şükür.
Aynen.
Sen yalnız çok güzel durdun.
Vallahi birader beklemiyordum. Seni yetiştireyim ben de geç kalmayalım.
Kanka hallederiz onu da. Sen, sen iyi misin?
Gidelim gel. Ben iyiyim iyiyim geçti.
Olaya bak ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Olaya bakar mısın?
Yemin ederim şaka gibi.
Bak biz ucuz atlattık. Biz de çok kötü patlayabilirdik.
Aynen.
Bize de çarpabilirdi kanka.
Bize de çarpabilir. Ben zaten aynadan gördüm.
Bak bir düşünsene. O hızla bize vurduğunu bir düşünsene kanka.
Uçardık. Vallahi uçardık.
Nasıl patladı ya?
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Of.
Yemin ederim verilmiş sadakamız var. Para para diye. İyi görünmüyor ama. Aha. Onunu satayım. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yaptı lan adama? Bir saniye var. Bir şey mi yaptı?
Tekme attı araba.
Allah Allah. Arabaya tekme atmış.
Dayı ne yapıyorsun ya? Beklesene ben geçeyim ya. Telefonla oynuyorsun dayı ya. Abi durmadın ki. Ben nasıl ben nasıl durayım o zaman? Ele... Abi arabaya baksana. Araban nerede duruyor bir bak bak. Abi estağfurullah öyle bir şey değil. Hayır zaten. Kaydım ayrı mesele. Araban nerede? Araba kaydı, ben ondan düştüm ya. Abi bak motor kaydı. Motor kaydı o ayrı mesele. Ama araban nerede bak? Araban kaydı.
Ne yapıyorsun amına? Kamera kayıtta. Hayır, hayır, çekiyorum. Hayır. Bu arkadaş acemi olsa, bu arkadaş acemi olsa yere yapışacak.
Ben senden yol istiyorum, yol veriyorsun. Çekil bakayım, polis memuruyum ben. Çık bakalım ya.
Çocuk. Tamam abi, tamam abi.
Hayırdır, ne var? Ne oğlum, önümü kesiyorsunuz? Hayırdır?
Hayır.
Çek, çekiyor mu kaydı?
Çekiyorum, çekiyorum. Tamam.
Özür dile.
Hayır, adamı adam acemi olsa ne olacak? Frene bassa ne olacak?
Ne özür dileyeceğim? Ön mü kesiyorsunuz? Özür hayırdır, dağ başı mı burası?
Ne önünü keseceğiz?
Falan değil. Özür dile, gideyim. Gitmiyorum hayır. Tamam gitme lan, bekle burada.
Tamam bekle. Polisini çağır. Polis tamam git çağır.
Kamera kayıttayım. Ne yaptığını
Ne yaptığını da gördük, tamam mı? İstersen polis memuru ol. Bunu yapmaya hakkın yok. Bu arkadaş acemi olsa frene bassa düşecek çocuğu.
Kestiğini gördün değil mi sen?
Çocuğu, çocuğu ezsen ne olacak? Ezsen ne olacak?
Sen beni ezsen ne olacak? Ya çağırsın, sıkıntı yok. Ön kesme değil.
Tamam.
E bu mendili icat edene ne ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı mehme.
Plaka da yok zaten.